Mersin'de bir veli sınıfta kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. İki çocuk annesi yirmi dört yaşındaki Yasemin Döner, Ahmet Şimşek İlkokulu birinci sınıfta okuyan oğlu Kadir Döner'in durumunu öğrenmek için sınıfına girdi. Döner bir süre sonra öğretmenin ve öğrencilerin gözleri önünde fenalaşarak yere düştü. Bunun üzerine yüz on iki acil servis ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen sağlık görevlilerinin bütün müdahalesine rağmen kalp krizi geçirdiği anlaşılan Döner kurtarılamadı. Olay sonrası oğlu ve okuldaki öğrenciler büyük korku yaşarken Döner'in cenazesi yapılan incelemenin ardından otopsi yapılmak üzere Mersin Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Görevlilerin çocukların cenazenin okuldan çıkarılışını görmemesi için özel gayret gösterdiği dikkat çekti. Döner'in daha önce de kalp krizi geçirdiği öğrenildi. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.